Bu seride kadim mistik hikayelerle buluşacağız. Keyifli dinlemeler. İki Rahip ve Kadın. Uzak bir diyarda, zen öğretisine bağlı iki rahip birlikte bir yolculuğa çıkmışlar. Bu iki rahip sessiz ve dingin bir yaşam sürüyor, öğretilerine bağlı kalıyorlarmış. Hayatlarını meditasyon, tefekkür ve içsel huzur arayışı içinde geçiriyorlarmış. Zen manastırında öğrendikleri öğretileri her adımda yaşamak istiyor, yaşamlarının her anında Zen felsefesine uygun hareket etmeye çalışıyorlarmış. Bu iki rahibin bağlı olduğu Zen öğretisinde belirli kurallar ve sınırlar vardı. Özellikle bir rahibin kadınlara temas etmesi yasak sayılır, bu temasın zihinlerinde karmaşa yaratabileceği düşünülürdü. Her iki rahip de bu kuralları biliyor ve yaşamlarına bu çerçevede yön veriyorlardı. Bir gün bu iki rahip uzun ve zorlu bir yolculuk sırasında hızlı akan geniş bir nehir kıyısına varmışlar. Nehrin kenarında zarif ama endişeli görünen genç bir kadın bekliyormuş. Kadın nehrin karşısına geçmek istiyormuş ama akıntı çok güçlüymüş ve nehrin derinliğinden korkuyormuş. Kadının yüzünde çaresiz bir ifade belirmiş ve iki rahibe dönerek yardım istemiş. Kadının bu isteği üzerine rahiplerden biri ona hiç aldırış etmeden yürümeye devam etmiş. Kadının yardım talebine kulak vermemiş çünkü zen öğretilerine göre kadınlarla temasa girmekten kaçınmak gerektiğini düşünüyormuş. Kendini rahiplik yoluna adamış ve kurallara bağlı kalmayı kendine ilke edinmişti. Bu nedenle kadını görmezden gelmiş. Ancak diğer rahip kadının yüzündeki endişeyi ve korkuyu görünce ona yardım etmeden geçememiş. Zen felsefesi gereği kadınlarla temastan kaçınılması gerektiğini bilmesine rağmen kadının yardım çağrısına kayıtsız kalamamış. Rahip, kadına bir an baktıktan sonra tereddüt etmeden onu kucaklayıp sırtına almış ve suyun içinde dikkatli adımlarla ilerlemeye başlamış. Nehrin karşısına geçtiklerinde kadını güvenli bir şekilde yere bırakmış ve teşekkürlerini aldıktan sonra yoluna devam etmiş. Yardım eden rahip, kadını nehrin kıyısında bırakmış olmasına rağmen diğer rahip zihninde bu olaydan kurtulamamış. Olayın ardından saatler geçmiş ancak o rahip kadına yardım eden arkadaşına karşı bir kızgınlık ve eleştiri hissi taşımaya devam ediyormuş. Bir yandan zen öğretisinde böyle bir şeyin hoş karşılanmayacağını düşünürken, diğer yandan arkadaşının bir rahip olarak davranışlarının yanlış olduğunu hissediyormuş. Sonunda saatler sonra dayanamamış ve arkadaşına sormuş. Biz zen öğretisinin rahipleriyiz ve kadınlara dokunmamamız gerektiğini biliyoruz. Sen nasıl olur da bu kurala uymayarak o kadına dokundun ve onu taşıdın? Bu, zen öğretimize aykırı değil mi? Böyle bir davranışla nasıl öğretimize bağlı kaldığını söyleyebilirsin?
Kadına yardım eden rahip, arkadaşının sorusunu sakinlikle dinlemiş ve hafif bir gülümsemeyle cevap vermiş. "Ben o kadını saatler önce nehrin kenarında bıraktım. Ama görüyorum ki sen hala onu taşıyorsun." Bu cevap arkadaşının zihninde adeta bir şimşek çakmış gibi bir farkındalık yaratmış. Gerçekten de saatler önce yaşanmış bir olaya o kadar takılı kalmıştı ki, bu düşünce yolculuğu boyunca zihninde dönüp durmuş, içinde kızgınlık ve karmaşa yaratmıştı. Oysa arkadaşının yardımı kadını güvenli bir şekilde nehrin karşısına taşımış ve o anda konuyu kapatmıştı. Kadını bıraktıktan sonra geçmişe takılmamış, yoluna huzur içinde devam etmişti. Bu hikaye, geçmişi bırakmanın ve her olayın yükünü zihnimizde taşımamanın önemini anlatır. Yardım eden rahip, geçmişte kalması gereken bir olayı o an yaşayıp bırakmıştır. Ona göre kadına yardım etmek yalnızca o anın bir gereğiydi. Olay sona erdiğinde ise zihninde bu olayın izini taşımadan yoluna devam edebilmiştir. Diğer rahip ise o anın çoktan geçtiğini ve geride kaldığını görememiş, geçmişteki olaya zihinsel olarak takılıp kalmıştır. Bu takıntı zihnini huzursuz etmiş, geçmiş bir olayın yükünü taşımasına neden olmuştur. Arkadaşının kadını bırakmasına rağmen o hala kendi zihninde bu olayı taşımakta. Geçmişin yükünü bırakmadığı için kendine gereksiz bir yük ve karmaşa yaratmaktadır. Zen felsefesi, geçmişe veya geleceğe takılı kalmadan şimdiki anda var olmayı öğütler. Anın gereğini yerine getirmek, ardından o anı bırakıp yoluna devam etmek, gerçek huzurun ve zihinsel berraklığın anahtarıdır. Hikaye, hayatın her anında olayları yaşayıp sonra geride bırakmayı öğrenmemiz gerektiğini anlatır. Geçmişte yaşanan olaylar bize ders vermek veya o anda bir işlev görmek için oradadır. Ancak zamanı geçtiğinde onları taşımak zihnimizi ve ruhumuzu gereksiz yere yorar. Olayları sadece o anın bir parçası olarak görmek, onları olduğu gibi kabul etmek ve bırakmak, Zenren'in içsel huzuruna ulaşmanın yollarından biridir. Zen felsefesi, anın içinde kalmayı ve gereksiz düşünceleri zihinden bırakmayı öğütler. Bu hikayede geçmişe takılmanın içsel huzurumuzu ve zihnimizin berraklığını nasıl etkilediğini anlatır. Olayları ve durumları gereğinden fazla analiz etmeden, olanları olduğu gibi kabul ederek yolumuza devam edebilirsek, hayatta daha huzurlu ve özgür bir ruh haliyle yaşama şansına sahip oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınız ile katkı sağlarsanız sevinirim.